Kolay gelsin.
Buyurun.
Osman nerede?
Buralardadır, birazdan gelir.
İyi. Bana Royal 7'yi bağla.
Siz kimsiniz?
Mehmet Kara, hadi.
56-70 liman telsiz Royal 7 arıyor. Cevap ver Royal 7.
Ne yapıyorsun sen burada? Senin tesis kullanma yetkin mi var? Çık dışarı.
Osman sen misin?
Benim, hoş geldiniz.
Mehmet Kara.
Hoş geldiniz.
Abdülkadir aramadı mı seni?
Aradım Mehmet Bey. Royal 7 ile bağlantı kurmak istiyormuşsunuz. Buyurun oturun, size bir çay söyleyeyim.
Çaya gerek yok. Bağla.
Liman telsiz 56-70 Royal 7'yi arıyor. Cevap ver Royal 7.
Niye cevap vermiyor?
Royal 7 cevap ver. Allah Allah. Royal 7 cevap ver.
Başka kimse yok mu o gemide?
Bir de çarşı başını deneyeyim. Liman telsiz 56-70 Royal 7'yi arıyor. Liman telsiz 56-70 Royal 7'yi arıyor. Cevap ver Royal 7. Cevap yok Mehmet Bey.
Bu saatten sonra lüzum yok zaten.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.